Çok heyecanlıyım. İlk doktor maaşıma bir alışveriş yaptım. Hayatımda yaptım. Tek seferde yaptığım daha doğrusu en büyük alışveriş oldu. Ee, bir kısmını şimdi göstereceğim. Bir kısmı daha hala kargoda falan. Geldikçe de paylaşacağım. Adidas'tan Bordo Gazel aldım. Ayakta duruşunu çok beğendim. Sonbaharda da çok güzel olur diye düşündüm. Aldım o yüzden. Bir gözlük aldım ama bakın. Şimdi böyle Gucci'nin bir gözlüğü. Bu şekilde klipsli. Böyle optik gözlük. Böyle takınca güneş gözlüğü oluyor. Ben niyeyse bu nasıl bir teknoloji hiç görmemiştim. İnanılmaz beğendim görünce de. Modelini falan da çok güzel bence. Yakıştırdım kendime. Aldım. Mağazadan bulabildiklerimi göstereceğim. Ve Versace'nin Crystal Noir parfümünü aldım. Nemlendiricimi aldım. Bu Clinique nemlendirici. Bir de bu Sephora'nın maskarasını övdüler. İndirimdeydi. Denemek istedim. Aldım. Ee, beğendiğim rujların falan renkleri yoktu mağazada maalesef. O yüzden ben de onları sipariş ettim. Onlar gelince birkaç kıyafet ve çanta alışverişim falan var. Onlar gelince de onları da paylaşacağım. Victoria's Secret alışverişim var. Ama e, onu burada gösteremem diye düşünüyorum. E, tıp fakültesi okurken almak istediklerim sırasında birinci numaradaydı. Lotus Scrubs aldım. Gözüküyor mu bilmiyorum. E, bu modelini çok beğeniyordum. Lacivert rengini aldım. İnanılmaz rahat. Övüldüğü kadar varmış yani, fiyatını da hak ediyor diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Geldikçe de paylaşacağım.